İyi günler. Bugün 12 Nisan. Ülkenin yerel yönetim gündeminden önemli başlıkları derlediğimiz Özel Kalem Haber Bülteni'ni sunuyoruz. Ankara'nın Çankaya ilçesi İleri Mahallesi Mektep Sokak'ta sürdürülen inşaat çalışması nedeniyle 8 katlı Açelya Apartmanı'nın temelinde meydana gelen çökme sonrası 21 apartman tahliye edildi. Tahliye çalışmalarının ardından Büyükşehir Belediyesi vatandaşların mağduriyetini en aza indirmek için teyakkuza geçti.
Gün 18-20 sıralarında aldığımız bir ihbar üzerine olay yerine geldik. Altay Sokak'la Mektep Sokak arasında, Mektep Sokağa bakan tarafta yapılan kazı sırasında Mektep Sokağa bakan bir binaların bir zemin kısmında bir kayma olduğu ihbarı alındı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ankara Valisi Vasip Şahin ve Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen'le göçme tehlikesi olan alanda devam eden çalışmaları takip eden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bölgede evi zarar gören hemşehrilerimiz için gerekli tüm destek sağlanacaktır, dedi. Efes ve Bergama'dan sonra İzmir'de 4 yeni alanın daha dünya mirası olarak tescillenmesi ve İzmir'in dünyada en çok UNESCO Dünya Mirası alanına sahip şehirlerden biri olması için kentin farklı kurumları harekete geçti. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Vakfı'nın ortaklığında Bergama'da gerçekleştirilen İzmir Turizmi ve UNESCO Dünya Mirası Alanları çalıştayında Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri, ilçe belediyeleri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri buluştu.
Benzersiz doğası ve 8500 yıllık tarihi nedeniyle İzmir'de üstün evrensel değere sahip çok sayıda kültür ve doğa mirası bulunuyor. Aslına bakarsanız İzmir bir bütün olarak dünyaya mirastır.
Tarihi İzmir Kemeraltı, Birgi, Gediz Deltası ve Foça, Çandarlı ve Çeşme kalelerinin içinde yer aldığı Ceneviz Ticaret Yolu'nun UNESCO Dünya Mirası listesine alınması için çalışma başlattıklarını açıklayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, "Dünyanın İzmir Mirası çalışmamızla şehrimizdeki UNESCO alanlarının sayısını 2'den 6'ya çıkarmayı hedefliyoruz," dedi. Kocaeli'nin Gebze ilçesi şehir merkezi ile organize sanayi bölgeleri arasındaki ulaşımı rahatlatacak olan TEM Otoyolu Köprüleri Bağlantı Yolları 1. Etap projesinde kuzey yan yollardaki çalışmalar devam ediyor.
Bu süreçte yıllardır bölgede hizmet veren ancak günümüzde yetersiz kalan Kirazpınar ve Tembelova köprüleri yıkılacak ve yenileri yapılacak. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün köprüleri, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yan yollar ve köprü bağlantı yollarını inşa ettiği projede Tembelova Köprüsü'nün kuzey tarafının trafiğe kapalı alandaki yan yolda üst yapı çalışmaları gerçekleştiriliyor. Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi Urfa Kurtuluş Etkinlikleri kapsamında çeşitli aktivitelere devam ediyor. Kurtuluş günlerinde jandarma ekiplerinin helikopterle yaptığı üzüm salkımı gösterisi büyük beğeni topladı.
Jandarma, özel asayiş, dağ komandolarımızın üzüm salkımı gösterisi sizlerle.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesi 40 yıl sonra karla kaplandı. En son 1981 yılında yağan kar, başta çocuklar olmak üzere ilçe yaşayanlarını mutlu ederken, Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, karla mücadele çalışmalarına devam eden ekipleri ziyaret etti.
40 yıldır yağmayan kar son 2 gündür yağıyor. Çok şükür rahmet, bereket. İnşallah bu sene beklediğimiz yağışları da almış oluyoruz.
Başkan Palancıoğlu, karla mücadele için toplamda 77 araç ve iş makinası ve 280 personelle çalışmalar devam ediyor. Son günlerde bahar havasının yaşandığı Kayseri'de aniden gelen kar yağışı hepimize sürpriz oldu, dedi. Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü Büyükşehir Belediyesi'nin Balıklıgöl'de gerçekleştirdiği ışık ve lazer gösterisiyle devam ederken vatandaşlar da unutulmaz bir akşam yaşadı.
Şanlıurfa, şanlı şehrin kahraman halkı.
Tarihi sütunlara yansıtılan ışık ve lazer gösterisini vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla izledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün butona basarak başlattığı havai fişek gösterisi de büyük beğeni topladı.
Şanlı kurtuluşumuzun 101. yıl dönümünde Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu etkinliklerimiz havai fişek gösterileriyle devam ediyor.
İzmir tarihinin ilk uluslararası maratonu Maraton İzmir'in ikincisi koşuldu ve 42 kilometre 195 metrelik yarışta birinciliği erkeklerde Etiyopyalı Tsegaye Getachew 2:09.35'lik müthiş derecesiyle elde etti. Tsegaye Getachew bu performansıyla Türkiye sınırları içinde erkeklerde bugüne kadar koşulan en iyi maraton derecesini elde etti.
Böylelikle Maraton İzmir henüz ikinci yılında ülkemizde en iyi derecenin koşulduğu maraton olarak tarihe geçti. İzmir'den sonra günün ikinci maratonu Şanlıurfa'da koşuldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Kurtuluş'un 101. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında gerçekleşen maratonun startını Başkan Zeynel Abidin Beyazgül verdi. Eyyubiye'de Devlet Hastanesi kavşağından başlayan ve Cumhuriyet tesislerinde sona eren maratona Şanlıurfa'da yaşayan 400 vatandaş katıldı. Atletler renkli ve çekişmeli görüntülere sahne olan yarışta bitiş çizgisine ulaşmak için mücadele etti. Özel Kalem Haber Merkezi'nce hazırlanan Türkiye'nin Yerel Yönetim Haber Bülteni'ni izlediniz. Haberlerin ayrıntılarını ozelkalem.com.tr'de bulabilirsiniz. Esenlikler dileriz.